Herkese merhaba. PlayStation Store'da yeni indirimler var. Sonbahar tasarrufları başlığı altında %75'e varan indirimler var arkadaşlar. Yani ortalaması o şekilde. Şimdi bu oyunlar arasından sizler için tabii ki oyunlar ayırdım. 2200 kadar oyun vardı. Bunların arasından en iyi oyunları hem fiyat hem performans olarak seçmeye çalıştım. Tabii ki bazı oyunlar yeni olduğu için biraz da pahalı kalabiliyor fiyatlar ama elimden geldiğince arkadaşlar en iyi oyunları sizler için seçtim. Bunun yanında sıcak fırsatlar başlığı zaten vardı. Onların içine yeni oyunlar eklendi. Her zamanki gibi PlayStation Store yine ortalığı çorbaya çevirdi arkadaşlar. Ben de ne yaptım? Oyunları da ayırdım tabii ki sizler için. Şimdi kaleminizi alın ve notlarınızı tutmaya başlayın. Keyifli seyirler diliyorum. Bu arada istekiniz olursa yorumlara bekliyorum. Yoksa selamınızı alırım. Bunun yanında abone olmayan kardeşlerim abone olarak ve beğeni butonuna basarak tabii ki desteklerini gösterebilirler arkadaşlar. Hadi bakalım, Razer'la indirimler başlasın. Hogwarts Legacy 3. şahıstan oynanan aksiyon rol yapma oyunu. 629 liraya düştü arkadaşlar. 899 liraydı. %30 indirim var. Harry Potter evreninde büyücülük okulunda geçen bu macerada karakterinizi ve sihirlerinizi geliştirebiliyorsunuz ve aynı zamanda karakterinizi özelleştirebiliyorsunuz. İlk çıktığı gün zaten size videosunu göndermiştim arkadaşlar. Grafik olarak da oynanış olarak da oyunu çok beğenmiştim. Ama fiyatını tabii ki yüksek bulmuştum. 899 liraya olan ana fiyatından %30 indirimle 629 liraya alabilirsiniz. Bu arada PlayStation Plus Deluxe sahibiyseniz arkadaşlar 45 dakikalık oyunun deneme sürümü var. Oyunu oradan indirip deneyebilirsiniz. Route 96. Bu birinci şahıstan oynanan oyunda çok tatlı grafikler var. Hatırlarsanız arkadaşlar Last Stop diye bir oyun oynamıştık. Last Stop tarzındaki grafikleriyle çok eğlenceli bir macera atılıyorsunuz. Bu oyun aslında bir yolculuk hikayesi. Tüm yolculuk boyunca farklı insanlar ve karakterlerle tanışıp bir maceraya atılıyorsunuz. Birinci şahıstan oynanıyor. 349 TL'den %75 indirimle 87 TL'ye düştü. Route 96. Steel Rising. İlk çıktığında tabii ki videosunu göndermiştim size. Bir Souls-like oyun var karşımızda. Üçüncü şahıstan oynanan zorlu bir rol yapma oyunu. Her Souls-like oyunda olduğu gibi arkadaşlar. Oyun ilk çıktığında da zaten uygun fiyatıyla çıkmıştı ve önermiştim. Tabii ki standart rol yapma oyunu sevenler için önermemiştim ama özellikle Souls-like tarzındaki zorlayıcı rol yapma oyunlarını sevenler için önermiştim. Karakterinizin robot olmasından dolayı çok farklı geliştirmeler ve eklemeler yapabiliyorsunuz. Şu anda gerçekten çok güzel bir indirime girdi. Oyun yeni olmasına rağmen %60 kadar indirime girdi. 529 TL'den 211 TL'ye düştü. Souls-like oyun sever kardeşlerim kaçırmasın derim. Bu arada PlayStation Plus Deluxe sahibiyseniz oyunun 2 saatlik deneme sürümü var. Oyunu satın almadan önce oradan deneyip görebilirsiniz. Sniper Elite V2 Remastered. Sniper Elite serisinde hikayesini en çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Alman V2 tanklarını konu alan oyun Remastered olarak geliyor. Orijinalinde PlayStation 3'te çıkmıştı arkadaşlar. PlayStation 4 sürümünde daha iyi grafikler ve daha akıcı grafiklerle oynuyorsunuz. %90 indirime girdi. 3. şahıstan oynanan bu aksiyon oyunu 649 liradan 64 TL. Formula 1 23. İlginçtir arkadaşlar, Electronic Arts'ın oyunları inanılmaz pahalı biliyorsunuz. Yani normalde olması gerektiğinden de fazla pahalı. Şimdi Electronic Arts'ta bu hafta gerçekten güzel indirimler var. Sadece Formula 1 23 değil, diğer oyunları da zaten sırasıyla geleceğiz arkadaşlar. Lisanslı F1 simülasyon yarış oyunumuz %50 indirimle 1423 TL'den, ki 1423 TL etmez zaten normalde arkadaşlar.
1400 lira edecek oyun da değil. Gerçi hiçbir oyun 1400 lira etmemesi lazım ama oyun etmez dediğim oyun kötü oyun olduğundan değil. Oyun gerçekten çok başarılı bir simülasyon oyunu. Ama 1400 lira hiçbir oyun etmez. 1400 liradan şu anda 710 liraya düştü. Yani bunu %50 indirim olarak saymayalım ama hani %30'larda gibi bir indirim sayarsak Formula 1 hastaları için, yani her sezon tüm kadroları ve yarışları takip eden kardeşlerimiz için önerebilirim arkadaşlar 700 lira. Özellikle Formula 1 hastası değilseniz arkadaşlar yılbaşından sonra daha fazla indirimlere girecektir. Oyun EA Play üyeliğine girdiğinde zaten oraya da üye olarak oyuna ulaşabilirsiniz. Bunun yanında oyunun 5 saatlik deneme sürümü de EA Play içerisinde mevcut. The Suicide of Rachel Foster. İlginç bir gerilim oyunu arkadaşlar. Ben bu oyunun konusunu sevdim işin açıkçası. Nicole adında bir kızı kontrol ediyoruz arkadaşlar. Nicole zamanında ailesiyle, annesiyle, babasıyla bir otel işletirken babasını annesini aldatmasıyla, otel içerisinde birisiyle aldatmasıyla, ki o aldattığı kişinin adı Rachel arkadaşlar, aldatmasıyla otelden ayrılıyorlar. Yani babasını terk ediyorlar. Ama yıllar sonra Nicole'un annesi de babası da ölmüş. Artık otelde tabii kendisine kalıyor ve onu satmak üzere otele geri dönüyor. Ama ondan sonra neler oluyor arkadaşlar? Onu otelde büyük bir korku macerası bekliyor. 144 liradan %90 indirimle 14.40'a alabiliyorsunuz. Elden Ring, PlayStation 4 ve 5 sürümleri. Son yılların en önemli Souls-like oyunlarından bir tanesi. Yılın oyunu ödülünün de sahibi. Üçüncü şahıstan oynanan bu derinlemesine rol yapma oyunu çok zordur. Ama bir taraftan da arkadaşlar Souls-like türüne girmek isteyen kardeşlerim için de uygundur. Bunun sebebi herhangi bir boss'a gittiğinizde arkadaşlar geçemiyorsanız başka bölgelere gidip düşmanlarla savaşıp karakterinizi geliştirdikten sonra tekrar o boss'u deneyebilirsiniz. Açık dünyaya sahip olduğu için orada bir özgürlük sunuyor size. Fiyatı çok indirime girmeyen oyunlardan bir tanesi. Neden? Oyun tutuyor çünkü. Tutan oyunları fazla indirime sokmuyorlar. 1049-1050 TL fiyatından %34 indirimle 692 TL, özellikle indirim bekleyen kardeşlerim için duyurulur. Anno 1800 konsol sürümü, şehir ve medeniyet kurma simülasyon ve strateji oyunu arkadaşlar. Biliyorsunuz strateji ve simülasyon oyunları konsol tarafında fazla bulunmuyor. Anno 1800 de bu gruba dahil olan güzel ve kaliteli bir oyun. 449 liradan %35 indirimle 261 TL'ye düşüyor. PlayStation Plus'ınız varsa, ki artık herkesin vardır, ekstra %10 oradan indirim var. 246 liraya Anno 1800'e sahip olabiliyorsunuz. WRC 10 FIA World Rally Championship resmi lisanslı rally oyunu. Oyun simülasyondur arkadaşlar. Arcade bir oyun değil bakın. Kontrolleri zor anlamında değil yani. Kontrolleri kötü değil. Oyun güzel bir oyun ama oyunun kendisi zor. Eğer gerçekçi yarış oyunlarını seviyorsanız ve özellikle direksiyon seti sahibiyseniz WRC 10'u 1100 TL yerine %80 indirimle 219 TL'ye alabiliyorsunuz. Dishonored oyununun yapımcısı ödüllü Arkane Studio'dan Deathloop. Birinci şahıstan oynanan bu oyun kendine has güzel grafikleri, çok güzel kontrolleri ve ilginç oynanış mekanikleriyle şu anda indirimde. 599 liradan %75 indirimde 149 liraya iniyor. Deathloop'u oynama fırsatı bulamamış arkadaşlarımız kesinlikle değerlendirebilirler. Birinci şahıstan oynanan bir aksiyon rol yapma oyunudur. Dead Space. Dead Space Remake yani arkadaşlar. Orijinal oyun PlayStation 3 oyunuydu ve çıktığında gerçekten dünyayı sarsmıştı. Çok çok iyi bir oyun olarak çıkmıştı. Remake'i de çok başarılı. Tabii ki oyunumuz Electronic Arts oyunu arkadaşlar ama bu hafta neyse ki Electronic Arts oyunlarında indirim var. 1400 TL fiyatından %40 indirimle 839 TL iniyor. Üçüncü şahıstan oynanan aksiyon. Çok rol yapma oyunu diyemeyeceğim ama ufak da olsa rol yapma öğeleri var. Korku oyunu diyelim arkadaşlar. Gerilim oyunu. Bayağıdır bu seviyelere inmemişti ama tabii ki yine de pahalı. Özellikle bekleyen kardeşlerimin haberi olsun diye buradan bildiriyorum. Elinde oynayacak bir şey yok diyor oyun almayı düşünen kardeşlerim biraz daha indirim bekleyebilirler.
Çok sevdiğim bir bağımsız yapım arkadaşlar. Üçüncü şahıstan oynanan bir dövüş simülasyonu diyebiliriz. Sifu'nun da kendine has grafikleri var. Genç bir dövüşçü olarak başladığımız oyunda öldüğümüz zaman tekrar dirildiğimizde arkadaşlar her seferde daha da yaşlanmış halde ama daha fazla deneyim sahibi olmuş halde geliyoruz. Bu durum yaşlanıp dede olana kadar devam ediyor. En son öldüğümüzde, yaşlanıp öldüğümüzde oyunun en başına dönüyoruz. O yüzden çok yaşlanıp ölmeden arkadaşlar oyunu bitirmeye çalışacaksınız. Kolay bir oyun değildir yalnız arkadaşlar. İlk başlarda kolaydır, sonra çok çok zorlaşıyor. 379 TL'den %50 indirimde 189 TL. Wild Hearts. Üçüncü şahıstan oynanan bir rol yapma oyunu. Souls-like tarzına benziyor arkadaşlar. 1400 TL'den 770 TL'ye indi. %45 indirim var. İlk çıktığı zamanlarda zaten kanalımıza incelemesini yapmıştık arkadaşlar. Oynamıştık. Çok uçuk grafikleri falan yok ama oynaması keyifli bir oyun. Ama yine de arkadaşlar 3. şahıstan oynanan bir rol yapma oyunu sonuçta. Özellikle bekliyorsanız şu anda Electronic Arts oyunlarına indirim olduğu için arkadaşlar %45 indirim fena değil. 770 TL düştü. Ama oyun yine de pahalı. Eğer sadece 3. şahıstan oynanan bir rol yapma oyunu bakıyorsanız arkadaşlar bu oyunun daha fazla indirime girmesini bekleyebilir ve demin önerdiğim daha uygun fiyatı olan Souls-like oyunlardan bir tanesini deneyebilirsin. EA Play üyeliğiniz varsa 10 saatlik deneme sürümü şu anda orada mevcut. Olympic Games Tokyo. Olimpik oyunları ben çok sevmişimdir arkadaşlar. Özellikle kardeşiniz varsa ya da abiniz varsa ya da arkadaşınız varsa yan yana iki kişilik oynaması çok keyifli oluyor. Çünkü birbirinizle bir mücadele oluyor. Online üzerinden de oynanabiliyor tabii ki arkadaşlar. Tek başınıza oynuyorsanız çok keyif almıyorsunuz ama eğer birkaç arkadaş oynayacaksınız ya da yan yana oynayacaksanız gerçekten eğlenceli. 369 TL'den %80 indirimle 73 TL'ye düşüyor. Olimpiyatlarda bulabileceğiniz birbirinden farklı birçok spor dalını barındırıyor. Need for Speed Heat. Bu Need for Speed oyunları neden bu kadar pahalı hiç anlamış değilim arkadaşlar. 1800 TL standart sürümü. Ya 1800 TL oyun olur mu ya? Ya inanılmaz yani, inanılır gibi değil. Neyse ki %92 indirim yapmışlar sağ olsunlar. 143 liraya arkadaşlar düştü şu anda oyun. Alınabilecek seviyeye geldi. Bu arada ufak hatırlatma yapıyorum. EA Play üyeliği olan kardeşlerim oyuna ücretsiz olarak erişebiliyorlar. Remnant 2. Yeni bir oyun var karşımızda. Bu oyunu ilk çıktığında zaten sizlerle paylaşmıştım. Ve oyunu gerçekten çok sevmiştim. Bu arada oyun çıktığında böyle binlerden 1500'lerden de çıkmadı. Zaten uygun fiyata çıktı. Uygun fiyat derken artık yani 800-900 liraya uygun fiyat der olduk. Anlayışınıza sığınıyorum. Remnant 2 ister tek başınıza ister yanınıza iki tane de kankanızı alabileceğiniz, yani toplam 3 kişi olarak ilerleyebileceğiniz bir Souls-like türü. Souls-like tarzında genelde ne görüyoruz? İşte kılıç, kalkan değil mi? Eski çağlarda geçen versiyonları görüyoruz. Ama bu oyunda sadece yakın dövüş silahları değil, uzak mesafe barutlu ve atışlı silahlar da var. Yani modern zamanda geçen bir Souls-like yapımı. 899 TL'den %20 indirimle 719 TL. %20 indirim oluyor çünkü arkadaşlar oyun çok yeni olduğu için ilk aylarda fazla indirim yapmıyorlar. Ekip olarak, arkadaş olarak oynayacaksanız çok başarılı. Alan Wake Remastered. Alan Wake orijinalinde Xbox 360 oyunuydu. Daha sonrasında da diğer platformlara Remastered olarak geldi. Alan Wake 2 önümüzdeki haftalarda geliyor. Tabii ki gelir gelmez kanalımızda oynayacağız arkadaşlar. Eğer oyunu daha önce oynamadıysanız ya da tekrar oynamak istiyorsanız hem PlayStation 4 hem de PlayStation 5 sürümleri ile 449 TL yerine %67 indirimle 148 TL.
Escape Academy. Birinci şahıstan oynanan bir puzzle oyunu. Birbirinden farklı odalardan ve kapalı alanlardan kaçmaya çalıştığınız puzzle'ları çözüyorsunuz. Ama bu puzzle'ları çözerken yalnız değilsiniz arkadaşlar. İsterseniz tek başınıza oynayabilirsiniz. İsterseniz bir arkadaşınızla birlikte iki kişi olarak oynanabiliyor. Bu hem online üzerinden hem de ekranı ikiye bölerek aynı ekran üzerinden de bölünmüş ekran split screen olarak da oynayabiliyorsunuz. 359 TL'den %40 indirimle 215 TL. Superliminal, birinci şahıstan oynanan harika bir puzzle oyunu. Biliyorsunuz puzzle oyunlarını çok severim. Her zaman da bahsederim. Çok sevdiğim oyunlardan biri olan Talos Principle ya da Portal oyunu gibi arkadaşlar. Bunda da birinci şahıstan oynuyorsunuz. Görsel illüzyonlar sayesinde gideceğiniz yollar üzerinde çıkmış puzzle'ları çözmeye çalışıyorsunuz. 379 TL yerine %50 indirimle 189 liraya iniyor bu değerli bağımsız yapım. The Crew Motorfest. Geçtiğimiz günlerde videosunu da yapmıştım. Gerçekten başarılı bulduğum yarış oyunlarından bir tanesi. Tarz ve tema olarak Forza Horizon 5'ten çok fazla ilham almış oyunlardan biri. Biliyorsunuz Forza sadece Xbox tarafında var. PlayStation tarafında yok. Forza'ya rakip olabilecek seviyede olmasa da Forza karşısında PlayStation tarafında iyi bir alternatif oldu. Oyunun PlayStation 4 ve 5 sürümleri tek paket altında 1399 TL yerine %20 indirimle 1120 TL'ye indi. İndi derken inmiş haline bakın arkadaşlar. Siz düşünün artık. İşte oyun çok yeni ya. Bunun da etkisi var. Fiyat hala çok pahalı. Ben yine de bilgisini vermek isterim size. Bu arada ufak hatırlatma yapıyorum arkadaşlar. Oyunun ücretsiz deneme sürümü var. Deneme sürümü sistemden kalkmadan arkadaşlar oynayıp denemenizi tavsiye ederim. PlayStation Store sonbahar indirimlerini tamamladık. Umarım güzel şeyler yakalamışsınızdır. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorumlardan selam göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Videonun altındaki açıklama bölümünde sosyal medya linklerim, Instagram, TikTok ve tabii ki arkadaşlar Discord linki de var. Oralardan da beni takip alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.